Hepiniz hoş geldiniz. Bugün İsviçre ile oynayacağız. Kapakta gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu şeyde milyonlarca savaş ilan edeceğiz. Hani üstte dünya barışı falan yazıyordu. Barış. Arkadaşlar, hiçbirini ben savaş ilan etmeyeceğim. Ben varsayım olarak diyorum. Varsayım olarak mesela atıyorum, Almanya bize savaş ilan edecek. Biz yenileceğiz ya da, ama benim sadece Liechtenstein'i alma hedefim olacak. Liechtenstein'i aldıktan sonra sonsuza kadar barış hakimiyetinde olacağız. Hemen videomuza geçelim. Çok konuşmayalım. Bomba sığınakları inşa edeceğim. Rakip almaz. Sadece şeyi alacağım. Liechtenstein'ı. Hiç kimseyi almayacağım rakip olarak. Diğerleri birkaç kişi tabii ki de benim rakipleri alacak. Ama ben çevremdeki kişilerin rakip olacağını düşünmüyorum elbette. Yan korktum Avusturya mı rakip aldı diye. Hemen ayıkla. Hemen ilişkilerimizi geliştirelim. Çevremizdeki 3 büyük devletle. Bu arada birazcık param arasında İslam ilan edeceğim. Bronz falan çok güzel. İlk olarak zaten az toprağım var. Bu benim için bir avantaj. Niye avantaj? Liman inşa edemem. Denize kentim yok. Ama ambarları bayağı inşa edebilirim. Zaten az bir şehrimin olmasının iyi yanı da bu. İstediğim her şeyi hemen inşa edebilirim bütün şehirlerime. Yakın çiftlik değil de gıda pazarı da değil. Büyükbaş hayvan. Koyun çiftliği. Bir de baş. Ha, yapamıyoruz. O yüzden kırmızı gözüküyor. Paramız biraz birikmeye devam etsin. O sırada nükleer için kaç gerekiyor bu şey? 4 sıfırla lazım. Yani şimdi 40 fırın ekmek yiyor. Oğlum Allah aşkına. Daha yeni başladık. Çekim alır. İnsan çekim alır ya. Daha yeni başladık oyuna. Aramız nasıl iyi gidiyor. İtalya ile daha iyi. Hatta İtalya ile şu anda işbirlikçiye geçtik. Kendime ittifak alsam mı? Şimdi bir savaş ileride arkamda koz olsun. İlk Almanya'yı alırım. Dünya birincisi kendisi. Sonra Amerika bile ikinci olmuş. Dünya birincisi bu. Ya da İtalya'yı seçerim ittifak olarak. Bana daha yakın coğrafyada.
He, iki tane şehrimde bronz inşa ediliyormuş. Çok güzel. Param her bine çıktığında yatırım yapacağım. Tüccar konseyine vereceğim 400 olur olmaz. Kriz çözümünü vermem gerektiğini çok sanmıyorum. Savaş ilan etmeyeceğim zaten. 60'a kadar bir ordu basabiliyoruz. O zaman 60'a kadar ordu basak bu arada. Çünkü hani biri savaş ilan ederse gözümüz olsun. Ne kadar Fransa 140. Almanya 144. İtalya 110 tane üretebiliyorsa bizim de bir payımız olsun en azından. Kendi gücümüzü arttıralım. Şu sırada bombardıman uçakları, otobüsler, İttifak talebi, San Marino. Tamam hadi imzalayak San Marino'yu da sen de imzalama. Ama San Marino'dan net ilişki ihtimalleri İtalya. Aa, İtalya savunma bak kabul. Kabul. Evet, şu anda ordu isteğimin yarısından bir tık fazlaya gelmiş bulunuyor. Daha hızlı artıyordu ya. Neyse şu Liechtenstein Savaşı'nı başlatalım, en azından kafamda bir şey olsun. Ama benim isteğim Avusturya'nın savaşı ilan etmesi. Avusturya'nın savaşı ilan ettiğini düşünsene, yenerim bu arada. Şuradan şuraya kadar alırım. İtalya'da şöyle olmuş. Mokan öyle bir teklif bana ne? Gel lan buraya. Daha 13 yok mu ya? Lan hayır, yanlış toprak yapmıştım. Doğru yapmışım. Gel gel gel. Wipe'ladık, tek de wipe'ladık lan. Şaşırdım. Bayağı bir savaş tazminatı alacağım bu arada. Bayağı bir tazminat. Toprak ve bam. Evet, ilk savaşımızı gerçekleştirdik. İlk ve son savaşımız. Şimdi dönüşüme gerek yok. Sadece şehir savaşımız olacak. Kesin ordu atacağım ya. Bana çok şey oluyor.
Tamam, para her saniye yapacağız. 22 bence bizim için en iyi şu anlık. İtalya bizi Fransa yapmayın. Fransa sen de savunma paktı imzalayak. Sen de savunma paktı imzalayak. Gözünü seveyim. Saldırmazlık paktı imzalayayım hadi. Hayır lan, saldırmazlık paktı. Saldırmazlık paktı. Saldırmazlık paktı, haydi haydi. Hop imzaladık. Tamam, müstakilden düşüyor yavaş yavaş. Allah razı olsun bağışın için. Tunus. Zaten az bir şey inşa edebiliyoruz topraklarımıza. Onları da verimli inşa edelim. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Tam para. Mobilya kapısı. Kağıt. Ay, ilk işlerine kağıt üretiyormuş. Tesnif fabrikası. Para yetmiyor fazla yani. Nerede şeyde üretiliyormuş. Başka ne üretiliyor lan topraklarımızda? Demirleri yaptık, kağıdı yaptık, bunu yaptık. Abi peynirhane olmuş. Lan biz savunma paktı değil miydik? Arkadaşlar ben bittim. Hadi be. İlk şeyden mi? Zaten San Marino'ya savaşı lazım. San Marino gitse de olur. Ama saldırmazlık paktını bozacaksın ya. Bana saldırma lan, gözünü seveyim sana. Bana saldırmasaydın ya. Oğlum San Marino'yu alacaksın zaten. Niye benim topraklarıma saldırıyorsun? Ben de ne istiyorum? Gücüm azıcık azaldı. Ayıp ettin ama İtalya, bana saldırdın. İlişki geliştireceğim seninle. Senle ilişki geliştirmeye devam. Evet iyi. Bir durumda. Abi bu şey atamadık. Adını unuttum, atamadık ya şey. Of. Onları unuttum var ya. Ama güzel bir seviye başladık bence. Ekonomik danışman, din danışmanlık gerek yok. Arkadaşlar savaşmayacağız. Üretim geliri. İnovasyon danışmanı olarak olay sınırı bir savaş planlarsa. Askeri danışman olarak da ne olur Roman maksimum insan gücü onu atıyorum.
Mısır sen benim niye rakipleri alıyorsun? Deli misin? Savaş mı ilan edeceğim? Bana niye savaş ilan ediyorsun? Bak savaş ilan... Buradan savaş ilan etmesi mantıksız. Bir de toprak alması daha mantıksız. Elektrik santralleri hemen. Oha lan pahalıymış bayağı. Bir tane eyalet inşa edebildim. Hı, peynirhane. Bir tane peynirhane var galiba da. Hı. Bir tane yapmış, bir tane 80 daha olmalı. Yoksa bütün toprakları istenilen şeyi inşa edebilirim. Hı. Galiba evet. Bütün topraklarımızı, ekonomik her şeyimizi inşa ettik. Yün, çiftlik inşa edildi. İnşa edildi. İnşa edildi. Evet, hepsi inşa edilmiş bu arada. Liechtenstein'ı almamız iyi oldu. Bize kağıt verdi. Bir liderin ölümü santrafı. Bu arada İsviçre'nin aslında bir lideri yok. Garip değil mi? Ama normalde şey vardı. Bakın şu bayrakı anlarsınız aslında ama. İran almış onu. Hey İran. Pakistan İmparatorluğunu geri kurmaya çalışıyor. Bir dünyaya bakmak istiyorum. Bakalım dünyaya bakacağım. Dünyayı gezelim. Afrika'da bir savaş yok. Kırım bağımsız bir cumhuriyet olmuş. Transdinyester Ukrayna'ya saldırmış ve başarılı olmuş. Litvanya ve Letonya'yı uyutmuş. Bir de Slovenya. Allah bilir bu kimle savaşta. Yunanistan'la ve şeyle savaşta. Sen bağımsız olmuş musun? Niye paganizmle öldürüyor? Yanlışlıkla şunu dinini değiştirmeyi unuttum ya. Türkiye hiç yerinden kıpırdamamış ya. İnsan bir Kırım'ı alır boş. Bu da şey almış. San Marino'yu da almış. İsveç'i almış. Belçika. Tekten gitmiş Belçika, Lüksemburg. Ve İngiltere. İrlanda'ya garip bir şekilde saldırmamış. Rüzgar değirmenleri pahalı ya. Onu yapmıyorum şu anlık. Sulama sistemleri. Güzel konuşmalar. İkinci yaptım mı? Hiç yapamadım ya. Zor biraz. Bomba sığınakları inşa ediliyor. Daha sonra çoklu ofisi inşa edeceğim.
İtalya ile alan tamam iyileşiyor. Fransa aramız hala. Güzel, aramıyor. Sen bir savunma paktı imzalasak imzalayamıyoruz. Saldırmazlık imzalayak o zaman, imzalayamıyoruz. Birazcık daha ilişki geliştirebilirim seninle. Kabul et. Kabul ettim. Vallahi kabul ettim. Bundan sonra kimse Fransa ve Almanya dışında kimse yenemez beni. Liechtenstein'e götür orduları. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Avusturya facia yapmak istiyorum. İçimden öyle bir şey geliyor ama. Bakalım ne üretiliyor. Peynir üretiliyor. Güzel. Ne? Bu ne? Ne lan? Tahıl. Odun. Of, çok güzel. İtalya'ya da şöyle toprak veririz şuradan. Peki sen ne zengini bir ülkesin şu an? Cam zengini bir ülke. O tahıl zengini bir ülkeymiş. Ki zaten bence de öyle. Ya adamın 1, 2, 3, 4 tane toprağında tahıl üretiliyor. Bu ne? He, mermer bu. Ben de dedim taş mı bu ne? Taş, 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 taş mı? Şarap üretiliyormuş. Adam çok iyi coğrafyada da. Bir de bize bak. Her tarafımız dağ ama en azından geçemiyorlar topraklardan. Saldırmazlık paktı gitmiş. O zaman savunma imzalayak. Almanya'da demir zengini bir ülke. Ben anlamıyorum ya. Senle de sıfıra mı düştü ya? Ayağım da kaşınıyor bir yandan. Evet, birazdan video biter. Almanya ile de hemen. İtalya ile aram düşmesin. Onunla da yarışmaya devam edeceğim. Size bir şey söyleyeyim mi? Birazcık ordu basıp Avusturya'ya girme düşüncem var ama dünya barışına uygun olmaz. Şimdi istiyorum ama yapamıyorum. İşte bu beni sinir ediyor. Hastane inşa edelim lan. Yönetim. Pahalıymış ya. 100 ne ya? 3 tane eyalette inşa edemedik. Hemen yapmam gerek.
300 yapmam gerek parayı hepsini yapmam için. Hesapladım, bir attım da inşallah. Bir tane. Hadi bir tane. Çok güzel. Bütün Liechtenstein'ı unuttuk değil mi? Ha, Liechtenstein'ı unuttuk. Ha tamam, Liechtenstein'ın da yapılmış, ben görmemişim. Yüce mahkemeyi yükselteceğim şuradan. Aa, avantaj puanlarını vermedik. Paraya vereyim. Başkenti yükselteceğim. Yüce mahkeme yüksel. Yüce mahkeme. Bir dakika lan. Alay sınırına veren bir tane şey var mı? Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Benim gireceğim ya. Sadece ordu basmam gerek. 30'a çıkartacağım orduyu. Hop 100. Hı. Bu kadar yeter şu anda. Paramın çok az az artmasını da istemiyorum. 72'ye kadar çıkartabiliyoruz. Çıkartana kadar da ekonomi bozulmuyor diye biliyorum. Silahları topla, kabul et. Silahları topla. Kabul et. Zaten ben alamayacağım. Size bir şey söyleyeyim mi? Benim güç kazanmam gerek. Yoksa bu Avusturya'yı alacak. Müttefik ama iki tane daha ordu basıp bırakacağım ben. Bam. İki tane daha ordu basacağım ve bırakacağım. Bu kadar. Hani dünya barışı dedik. Ama dünya barış. Neyse, savaş ilan edemiyorum. Bir şey olmaz. İtalya'yı tabii ki de savaşı çağıracağım ve savaşımı ilan ettim. Ben çevremde şey devlet istemiyorum ya. Benim gibi. Hiç birine savaş ilan edecek. O zaman benim tek şeyim kalmaz. Uyuyan devin bence artık uyanması gerek yavaştan. Evet. Barış zamanı. Şu topraklar benim olacak. Şöyle çok şu toprakları şöyle vereceğim. Bir de şu topraklar. Daha sonra adamı hükümetini de değiştirelim. Onu tadını yapalım. Ben böyle bir şey anladım. Tamam, şunu kapattım.
Tam da düşün. Ama da İtalya'ya da vermeyeceğim toprak. Tamam. Tamam. Tazminat alabiliyorum. Ama bari şunu alayım ya. Her neyse, İtalya için ikinci savaşımızı yaparız. O değil de sınırımız iyi oldu ha. Ama daha sonra antik çağlarda İsviçre serim yapacağım. Bu İsviçre serisinden sonra spoiler vermek istemiyorum ama vereceğim ya da ya. Canım sıkıldı. Spoiler veriyorum. Hazır mısınız? Spoiler, bir Avrupa ülkesi. Hani ipucu vereceğim. Bir Avrupa ülkesi Birinci Dünya Savaşı'nda ve Balkanlarda hak isteyen biri. Osmanlı değil. Osmanlı değil. Balkanlara yakın bir coğrafyada daha önceden Balkanlarla biriyle savaş yaşamış ve ondan Afrika'da bulunan bir toprağı almış. Yani anlamışsınızdır ya. Bu arada video çok uzamış. Artık yavaştan bitirelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Diğer videoyu da yarın sabah çekerim büyük ihtimalle. Görüşürüz.